Selam sevgili dostlar, ben Erdemli. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms'ta yeni hediye kodumuzu paylaşacağız. Bu yeni hediye kodunu sağ olsun bizim birlikteki arkadaşlar atmış post olarak. Ben de hemen sizlerle paylaşayım dedim, videosunu çekeyim dedim. Yani klasik, bunu her videoda söylüyoruz ama yine de üstünden geçelim. Profil fotoğrafımıza tıklıyoruz bu kısma. Profile giriyoruz. Ayarlara basıyoruz sevgili dostlarım sonrasında. Sonra kodu kullan kısmına geliyoruz. Kodun içeriğini bilmiyorum. Sizlerle beraber bakacağım. M küçük büyüye takılmıyorum bu arada. Ben olduğu gibi yazıyorum şu an. M X H K 0 V 3 8 A L. Bu şekilde kodumuz mevcut. Videoyu burada durdurup kodu alırsınız. Ben hemen kullan diyeyim. İçeriğine de sizlerle beraber bakalım. Gördüğünüz gibi yeni kod kullanıldı dedi sevgili dostlar. Hemen bakalım ne varmış kodun içerisinde. Şöyle bir kodumuz var. 6 saat 6 saat olmak kaydıyla 12 saat bir hızlandırmamız mevcut. 2 tane altın anahtarımız mevcut. Hadi bilgi kitabını boş ver. Bilgi kitabı gerçi yeni başlayan oyuncular için iş yapar. Yeni başlayan oyuncular için bilgi kitabı belli bir seviyeye kadar iş görüyor. Ama belli bir süre sonra hani ikinci, üçüncü KVK'dan sonra falan artık çok da umursamamaya başlıyorsunuz bilgi kitabını. XP kitabından bahsediyorum. Ama altın ve hızlandırma gayet kafi, tatlı. Umarım sizlerin de hoşuna gider sevgili dostlarım. Kanalımızda bu şekilde hediye kodu adı altında 3-5 video daha var. Şöyle söyleyeyim, ben elime yeni kod geldiği zaman bu şekilde sizlere videosunu yapıyorum. Her zaman bildiğiniz gibi Rise of Kingdoms'ta elimden geldiğince içerik üretmeye çalışıyorum. Fakat hesabımın durumu ve benim kendi bilgi birikimim düşük düzeyde olduğu için, bakın ben bunu kendim söylüyorum. Ben giriş seviyesi bir oyuncuyum. Yani şu müziği bir şey yapayım. YouTube Stüdyo'dan açmıştım da çok dikkat dağıtıyor. Ben giriş seviyesi bir oyuncu olduğum için giriş seviyesi size bilgiler verebilirim. Yani bu oyundaki ilk 350-400 günlük ben size bilgiyi verebilirim. Ama 400. günden sonraki herhangi bir şey hakkında çok fazla size bilgi geçemem. Çünkü yaşamadım, tecrübe etmedim. Zamanla tecrübe ettikçe ya da ne bileyim artık başka bir hesapta oynarız, bir şeyler daha fazla öğreniriz oyunu. Bu sayede sizlerle beraber daha çok güzel içerikler çıkarmaya başlarız diye düşünüyorum. Yani şuradaki benim leş puanımın 2 katı adamların puanı var. Yani benim leş puanımın 2 katı puanları var. İnsanların leş puanı 2 milyar, 3 milyar, 5 milyarlara çıkmış. O yüzden onların yaptığı tarzda içerik yapamadığım için daha çok giriş seviyesi arkadaşlara hediye kodudur, işte vesairedir, işte ufak tefek bilgilerdir, o tarz şeyler yapıyorum. Umarım hoşunuza gider. Zamanla daha da gelişiriz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu da kısa tutuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.